Mavi Otobüs. Ne devrandı bu devran, akla hayale gelmez. Savurdu hepimizi, anlatsam dile gelmez. Öyle bir hayattı ki bizim yaşadığımız, Cennete değişilmez, rüyana bile gelmez. Hüseyin miydi yoksa mavi otobüsteki? Kurban seçilmiş sanki sabrı İsmail'deki. Lime lime kesmişler başı gövdeden ayrı. Sökülen kalbi miydi dövülen dibekteki? Biraz şaşırdın sanki doğmamış torunlarım. Anlatsam anlamazsın vahşetti sorunlarım. Firavun'a benzedi Karun'a dönüşenler, Musa'nın yardımına koşmuştu Harun'larım. Hakimin hiç olmamış vicdanına sığınmak, hangi akla hizmettir be hey şaşkın be ahmak? Devletin battığına en büyük delil nedir? Suç olmayan şeyleri mahkemede savunmak. Ne zulümler gördük, değişmedi ilkemiz. Kerbela'ya dönmüştü baştan başa ülkemiz. Tepindiler vahşice atlarla üstümüzde. Didik didik ettiler, bulunmadı lekemiz. Bir görseydin torunum yaşanan bu vahşeti. Tarif edemem sana yaşatılan dehşeti. Mahkemeye gitseydin diyorsun gittik ama bulamadı ki yavrum orada adaleti. Geleceğe mektuplar denemiştim yazmayı, başladım yaşananı kalem ile yazmayı. Kazdıkça ne göreyim, dedem Akif gelseydi, o da anlatamazdı milletteki azmayı.
Sonrası malum yavrum, Kızıldeniz'e doğru. Yola koyulduk biz de, yanlış olunca doğru. Tuzu bile kokuttu, desem bile az olur. Yakıldı yurdumuzda son kalan yeşil koru. Kör sağır dilsiz oldu kardeş bildiklerimiz. Düşman oldular bize kalpten sevdiklerimiz. Cahiliye devri mi? Belki ondan da beter. Yaşandı yıllarca hep olmaz dediklerimiz. Bizim için ızdırap, millet için eğlence. Vicdanlar sükût etti sıra bize gelince. Bu milletin yüzüne yapıştı kara leke, çıplak arama denen kahrolası işkence. Tükürmeli yüzüne, tükürmeli kim varsa, böyle kirli zulmetin arkasında durduysa, tükürmeye ne hacet, insanlıktan nasipsiz, yapar mıydı bunları birazcık utansa? Menzile varamadık, kirlenmiş bizim tekke. Sabah bile olmadan düşmüştü kirli maske. Dinle iman hak ile yeksan oldu ne acı. Cahiliyeden beri görmedi bunu Mekke.